Değerli izleyicilerimiz, Nürnberg'den bir haberimiz var. Nürnberg Başkonsolosumuz Sayın Serdar Deniz ve Münih Başkonsolosluğu Ticaret Ateşemiz Sayın Ayman Ertem Çoban, MÜSİAD Nürnberg Başkanı Haluk Dokurul ile birlikte esnaflarımızı ziyaret etti. Kuzey Bavyera'da çalışmalarını sürdüren esnaflarımızın sorunlarını dinlediler. Başkonsolos Deniz ve Ticaret Ateşesi'nin yapmış olduğu ziyaretlerde Türk işletmecilerden İlhan Postoloğlu, Elektro İlpo'nun sahibi, Murat Boydemir, Hotel Bomonti, Niyazi Koç, Çeşme Restoran, Ahmet Sakancı, Autus Bernard ve Hüseyin Çakır, Çakır İnşaatı ziyaret etti. Sahiplerinden, yetkililerinden bilgi aldılar, sorunlarını dinlediler. Önümüzdeki dönemde neler yapılabileceği istişare edildi. Nürnberg Başkonsolosumuz Sayın Serdar Deniz bu ziyaretler sırasında şöyle bir açıklama yaptı. Görev bölgemizde her biri ayrı başarı örneği teşkil eden müteşebbislerimizin, iş adamlarımızın var olması bizleri mutlu etmektedir. Türk müteşebbislerimizin sayılarının Almanya genelinde daha da artması, çoğalması en büyük temennimizdir. Türk toplumu olarak Alman makamları ve Alman toplumu nezdinde saygınlığımızın daha da arttırılmasının temel saç ayaklarından bir tanesi eğitim, İkincisi de ekonomik açıdan kalkınmış olmamızdır dedi. Sayın Başkonsolosumuz şöyle devam etti. Türk toplumunun Almanya nezdindeki çıtasının da daha da ileriye taşınmasına yönelik yapılacak çalışmalarda Türk müteşebbislerinin, iş adamlarının, esnafların gerekse MÜSİAD gibi ekonomik, ticari konulara odaklanmış derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın ellerini taşın altına sokarak bu sürece katkıda bulunması gerekmektedir. Toplumumuzun daha ileriye götürülmesi, ekonomik anlamda daha fazla görünürlük kazanılmasına yönelik çalışmalarda ve çabalarda Başkonsolosluğumuz ile birlikte ticaret ateşeliğimizin desteği sürekli olacaktır dendi. Nürnberg Başkonsolosu Sayın Serdar Deniz ve Münih Başkonsolosluğu Ticari Ateşemiz Sayın Ayman Ertem Çoban'a e, MÜSİAD yetkilileri tarafından baklava ve Türk yemekleri ikram edilmiş. Afiyet olsun. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da uyarı grevleri sürerken Untertürkheim Mercedes'te sendika dört bin işçinin çıkışına onay veren anlaşmayı imzaladı. Almanya'da işten çıkarmalara karşı uyarı grevleri sürerken Stuttgart çevresinde Mercedes'e üretim yapan ve on sekiz bin beş yüz işçinin çalıştığı Untertürkheim bölgesinde süren görüşmelerde sendika iş yeri temsilciliği Geleceğin Garantisi adı altında dört bin işçinin çıkışına onay verdi. Sendika ayrıca kiralık firmadan getirilerek çalıştırılan işçilerin oranının yüzde sekizden yüzde on beşe çıkarılmasında da anlaşmaya varıldığını ifade etti.
Mercedes'e bağlı Stuttgart çevresinde üretim yapan bölümlerden en büyük iş yeri Untertürkheim'de yaklaşık on sekiz bin beş yüz işçi çalışıyor. Burada yaklaşık yüz otuz altı yıldır dizel araçlar için motor üretimi yapılıyor. Değerli izleyicilerimiz, yalnızca burada çalışanlar değil, bu bölgenin esnafı da geçimlerini burada çalışan işçiler üzerinden sağlıyor bildiğiniz üzere. Alınan bu karar maalesef üzücü, koronavirüsün gelmiş olduğu noktayı bize gösteriyor. Maalesef ve maalesef bu işçiler arasında çok sayıda vatandaşımız bulunuyor. Türkiye kökenli değerli büyüklerimiz, arkadaşlarımız bulunuyor. İnşallah en kısa sürede daha iyi bir iş bulur ve iş hayatlarına kalmış oldukları yerlerden devam ederler. Maalesef üzücü bir durum. Bir de önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere dünya artık elektrikli araçlara geçiyor. iki bin otuz yılına kadar Almanya'nın elektrikli araçlara geçişini tamamlaması bekleniyor. Dünyanın en büyük otomotiv üreticilerinden üçüncü sırada yer alan Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'den sonra üçüncü sırada yer alan Almanya'nın da elektrikli araçlara geçince şu anki mevcut şartlardaki çalışan sayısının daha da azalması bekleniyor. Çünkü elektrikli araçta bu kadar benzinli ya da motorinli, mazotlu araçlar kadar teçhizat yok, parça yok. Daha sade, daha yalın değerli izleyicilerimiz. Bu nedenle önümüzdeki yıllarda göreceğiz, duyacağız. Mevcuttaki fabrikalardan daha çok çalışan işten çıkartılacak. Bir de koronavirüsün üzerine gelmesi maalesef pek çok vatandaşımızın işsiz kalmasına neden oldu. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye seyahatle ilgili çok önemli bir haberimiz var. Eğer Türkiye'ye gidecekseniz değerli izleyicilerimiz, Avrupa'dan ya da dünyanın başka bir noktasından sizin online olarak internet üzerinden yapmanız gereken bir işlem var. Bakalım neler. Türkiye giriş formunu online olarak doldurmanız gerekiyor. Doldurulan bilgilerle otomatik olarak kişiye özel oluşturulan H E S kodu, Hayat Eve Sığar kodu. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşayanların E-Devlet üzerinden oluşturdukları bir kod var. Bir alışveriş merkezine, bir mağazaya ya da bir kafeteryaya girdiklerinde ya da uçağa bindiklerinde, seyahat ettiklerinde, otobüse bindiklerinde, şehir içinde bile bu H E S koduyla beraber hareket edebiliyorlar. Bu H E S kodu olmayanlar hareket edemiyorlar. İşte buna H E S kodu, yani Hayat Eve Sığar kodu deniliyor. Onunla ilgili olarak yurt dışından gelenlerin de H E S kodunun olması için Google'a şunu yazıyorlar değerli izleyicilerimiz. Türkiye giriş formu. Türkiye giriş formu.
register nokta health nokta gov nokta tr adresine bağlanıyorlar. Orada bilgilerini giriyorlar ve bu bilgilerden sonra onların da cep telefonlarına H E S kodunu indirme imkanları ortaya çıkıyor. Mutlak surette değerli izleyicilerimiz, tüm Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımızın bunu yapması gerekiyor. Aman siz siz olun, bunu ihmal etmeyin, yoksa Türkiye'ye girişte bir problem yaşayabilirsiniz. Tekrar ediyorum, dijital ortamda, internette Google'a şunu yazıyorsunuz. Türkiye giriş formu. Daha sonra da dolduruyorsunuz, bilgilerinizi yazıyorsunuz. Size bir H E S kodu veriliyor. Bu H E S koduyla Türkiye'ye giriş yapabilirsiniz. Aksi halde yapamazsınız. Bunu unutmayın. İster Türk vatandaşı olun, ister Alman, Fransız hiç fark etmiyor. Ya da yabancı olun hiç fark etmiyor. Türkiye'ye gidecek olanların mutlak surette bu formu doldurması gerekiyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, eğer bu karar çıkarsa Türk vatandaşları Avrupa Birliği topraklarına ayak basamayacak. Nedir bu karar? Bakalım detayları neler? Türkler neden Avrupa Birliği'ne giremeyecek? Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika gibi ülkelere gidemeyecek. Bakalım bu işin altında ne var? Değerli izleyicilerimiz, Avrupa Birliği sadece Avrupa Aşı Ajansı E M A'nın kullanımına onay vermiş olduğu aşıları yaptıranların Avrupa topraklarına girebileceğini söyledi. Bunun anlamı şu, aşı pasaportundan bahsediyoruz biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nin aşı ajansı E M A hangi aşılara onay vermişti hemen bakalım. BioNTech ve Pfizer'ın Almanya'da Profesör Doktor Uğur Şahin'in başkanlığında üretmiş olduğu aşı. Moderna, Amerikan aşısı, AstraZeneca, İngiliz ve İsveç ortaklığı ve Johnson and Johnson firmalarının üretmiş oldukları aşılara izin veriliyor. Bunun dışındaki aşılara Avrupa Birliği toprakları içerisinde yapımına izin verilmiyor. Şimdi ne diyoruz biz? Aşı pasaportu geliyor değil mi? Mayıs ayı itibariyle başlanacak, insanlara dağıtılacak. Şimdi asıl soru şu. Diğer ülkelerdeki diğer aşıları yaptıranlar Avrupa Birliği topraklarına eğer bu yürürlüğe girerse giremeyecek. Örneğin Türkiye, Türkiye Çin aşısı aldı. Ya da başka ülkeler Rus aşısı aldı gibi. Hal böyle olunca da bunun da çok acil bir şekilde aydınlatılmaya ihtiyacı var. Değerli izleyicilerimiz bakın. Aslında bu olay bize şunu gösteriyor. Bize aşı yaptırmayı zorunlu hale getirmek istiyorlar.
Şimdi bu aşı pasaportunda diyelim ki dedi Avrupa Birliği, kardeşim az önce saymış olduğum aşılardan başkasını ben kabul etmiyorum. Şimdi siz Türkiye'desiniz diyelim, Almanya'ya gideceksiniz. E, Türkiye'de Moderna aşısı mı var? AstraZeneca mı var? Johnson and Johnson mı var? BioNTech mi var? Sadece Çin aşısı var. Şimdi bu böyle olunca da şöyle bir soru geliyor aklımıza. Kardeşim, bu aşı yaptırmaya, aşılanmaya insanları niye zorunlu hale getiriyorsunuz? Neden? Örneğin Ali Bey, Fatma Hanım aşı yaptırmak istemiyor. Zorunlu değil ya, yaptırmak istemiyor. E şimdi siz ona diyorsunuz ki aşı pasaportun olmadan seyahat edemezsin. E şimdi zorunluluğu nerede kaldı bu işin? Hani zorunlu olmaması nerede kaldı? Ya bir çelişki yok mu sizce? Ben kimseye aşı olun ya da olmayın demem. Demiyorum da. Avrupa Birliği'nin kendisi zaten aşıyı bulamıyor ki. Aşı yok. Birbirlerine girdiler. Yok AstraZeneca dediler. Kan pıhtılaşmasına neden oluyor. Durdurduk. Şimdi de açtılar. Dediler ki ya öyle bir şey yokmuş. Sanki çocuk oyuncağı. Sanki çocuk oyuncağı. Bakın milyarlarca aşı üretiliyor. Üretilecek, birileri para kazanacak. Testler yapıldı biliyorsunuz. Bu hızlı testler var. Milyonlarca hızlı test marketlerde satıldı Almanya'da. İnsanlar hücum etti. yirmi dört doksan dokuz Euro'dan Lidl'da yirmi bir doksan dokuzdu. Kalmadı. İlk gün bitti. Birileri para kazanıyor. Panik yaptırılıyor. İnsanlar hücum ediyor. Doğal olarak alanlara bir şey söylemiyorum ben. Korkunç paralar kazanıyor. AstraZeneca madem kan pıhtılaşmasına neden oluyor diye açıklama yaptınız. Pek çok ülke bu aşının vurulmasını yasakladı. Ne oldu da ikinci gün kardeşim siz dediniz ki yok bu aşıda sorun yok. Hani bilim? Nerede? Yasaklarken bilim adamları yok muydu? Şimdi izin verilirken bilim adamları vardı, yasaklarken yok muydu? Neye göre yasakladınız? Ben AstraZeneca'yı falan savunmuyorum ha, sakın hani öyle bir yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. Yani koronavirüsün ilk gününden bugüne kadar bir sürü soru işareti var. Gerçekten yani yok ülkeyi kapattık, olmadı açtık, üçüncü dalga geldi gelmedi, olmadı ikinci dalga geliyor, yok işte Almanya sınırlarını kapattı, İngiltere mutasyona uğradı, o oldu bu oldu, sürekli bir panik havası son bir yıldır. Hepimizi paniğe soktular. Aşı olalım mı, olmayalım mı, şusu var, busu var, aşı zorunlu değil ama seyahat edemezsin. Nasıl olacak? Soruyorum size. Nasıl olacak? İnsanların canıyla ilgili bir şey. İnsanlar korkuyor. Gayet normal.